Mustafa abi selamlar. Nasılsın? Keyifler nasıl öncelikle?
Çok teşekkür ederim Muratçım. İyiyim. Sen de iyisin inşallah.
İyiyiz biz de. Evdeyiz. Sen de evdesin zannedersem.
Evdeyiz.
Ha?
Hep beraber evde kaldık.
Evet. Kısaca hani nasıl gidiyor işler şu anda? Logitech tarafında bu yeni dönemde neler yapıyorsunuz?
Logitech yıllardır yaptığı işleri daha iyi yapmaya çalışan bir firma. Ve işte 80'li yıllardan 90'ların sonuna kadar sadece mouse. Ondan sonra da hep PC etrafı. Ama ne zamanki PC'de bir sıkıntı var.
Evet.
Ondan sonra işte ya biraz gaming, biraz müzik, eğlence, biraz işte video konferans, biraz da ev, akıllı ev. İşte hepsine birden gidip ama hepsinde de başarılı olan bir organizasyon. Bunları yaparken tabii hedef esasında tüketicinin ihtiyaçlarına bakmak. O ihtiyaçları kendi yeteneklerimizle değerlendirip biz neyi yapabiliriz? Bizim yeteneklerimize uyan. Biz kendimiz yapabilirsek kendimiz, yapamazsak yine alabileceğimiz küçük firmalar varsa onları satın alarak organizasyonumuz içine dahil etmek. Buradan da ileriye yönelik işte bir stratejik hareket yapmaktı.
Hı hı.
Bu yaptığımız stratejik hareketlerin işte bugün açısından baktığımızda ne kadar doğru, ne kadar iyi ve ne kadar da akıllıca seçilmiş olduklarını görüyoruz. İşte sen de biliyorsun yıllarca PC ile biz ürettik, tükettik. Yani her şeyi PC ile yapıyorduk. Sonra bir cep telefonu çıktı. Yani sanki PC artık eve girmeyen, ne bileyim sadece şirketlerde kullandığımız, işimiz icabı baktığımız bir ürün haline gelmişti. Bugünse hepimiz evdeyiz ve bir şeyler üretmemiz lazım. Ve anladık ki bunu cep telefonuyla yapamıyoruz. PC eve aldık, okul için aldık, ne biçim iş için aldık ya eskiyi upgrade ettik, PC işi büyüdü. Buradan biz Logitech olarak aksesuarcıyız. Fayda doğdu. Ama esas önemli olan iletişimdi.
Hı hı.
İşte ne bileyim webcamler, kulaklıklarla fayda gördük. Video konferanstan söyledim. Video konferans işi yaptık. Yani esasında kurumları toplantı odalarından veya bulundukları herhangi bir ortamdan toplantıya alma ihtimalinden bahsediyorduk. Bir musibet bir nasihattan iyi oldu. Yapmayanlar bir anda yaptılar veya yapanlar iyi ki yapmışız dediler. Burada ciddi bir hareket oldu.
Hı hı.
Gaming, evde sadece iş yapmıyoruz. Eğlenmemiz de lazım. Bizim yine orada ürünlerimiz var. Yani böyle baktığın zaman maşallah diyelim. Yani ne yazık ki içinde bulunduğumuz koşullar kötü.
Evet.
Ama iş anlamında Logitech'in ürünleri eskisinden bazı ürünleri hatta eskisinden daha fazla talep gören, istek gören ürünler haline geldi.
Hı hı.
O yüzden de işlerimiz maşallah diyelim tekrar iyi gidiyor.
Güzel. Ben bu dönemde şunu fark ettim. Yani çok sık artık video konferans yapıyoruz, webinar yapıyoruz. Gerçekten de hani webcam'in tekrar şahlandığı veya tekrar hani öneme kavuştuğu bir dönem yaşıyoruz. Tüketici de veya kurumlar da gerçekten de böyle bir algı, ya işte iyi, iyi kamera alalım, iyi webcam alalım patronumuza, çalışanlarımıza. Var mı böyle bir şey, talep?
Var. Var. Yani zaten söylediğim gibi bunu fark etmiş olan yapılar vardı. Yani yanlış bir şey söylemeyelim. Herkes yok gerek yok noktasında değil de biz öbür türlü webcam işi yapamazdık.
Evet.
Yani Logitech 90'lı, 98-99 yılında yanlış hatırlamıyorsam QuickCam firmasını aldı. O günden bugüne biz hep QuickCam firmasının ve sonra kendi yeteneklerimizle geliştirdiğimiz ürünleri piyasaya sürdük. Ve bizim için 2000'li yılların ortasında hatırlarsın en büyük, yani ortalama satış fiyatımız 80-90 dolarlar seviyesinde olan, o günün 80-90 dolar, yani belki işte ne bileyim kurum böyle olmadı. Yani 6 ile 7 ile çarpmadığımız, 1 ile 2 ile çarptığımız dönemlerin ortalarında biz hafta sonu yüzlerce ürün dizerdik ve işte MSN'le veya farklı yazılımlarla insanlar birbirleriyle görüşerek, konuşarak iş yapar.
Hı
Ama ne zaman ki işte bu webcam biliyorsun işte PC'lerin üzerine, laptopların üzerine birleşmiş bir ürün olarak geldi. Biz açıkçası çok zorlandık. Yanlış bir şey söylemeyeyim.
hı.
Ama hiçbir zamanda o işi bırakmadık. Yani Logitech olarak 2000'li yıllarda, 2010'da ya webcam bitti, 2015'te bitti, 3'te bitti diyebilirdik. Demedik. İki nedenden dolayı demedik. Bir, biz esasında görüntülü görüşmeye inanıyoruz. Yani temelde insanlar birbirlerini görerek konuştukları zaman etkileşimleri daha farklı oluyor. Artı birbirlerine inançları o kadar artıyor ve yapacağım dediklerini yapıyorlar, tutacağım dediklerini tutuyorlar. Yani böyle bir işin gerçekten iletişim anlamında bir bağlayıcılığı var. Yani bir maile cevap vermekle veya telefonda tamam abi hallediyoruz demekle şu yapılan arasında fark var.
Hı hı.
İki, öyle ya da böyle biz webcamlerle tüketiciye daha fazlasını sunabileceğimizi, bunu bir katma değerli servis halinde verebileceğimizi, yazılımlarla destekleyebileceğimizi ve o gün belki ne kadar gördüğümüzü bilmiyorum ama bugün işte streamer dediğimiz, YouTuber dediğimiz yayıncıları, influencerları hani ve tabii ki senin gibi bunları işlerken bilgisayarla çalışan insanları düşünerek bu ürünlerin hep ihtiyaç olarak orada olacağını hissettik. Değerlendirdik ve hep geliştirdik. Yani şöyle bir şey de yapmadık. Ya bizim bir ürünümüz var. Yani üründe bir tane olsun. Tamam, webcam Logitech'te var mı? Var.
Hı hı.
Dedirtmedik.
Hı hı.
Her seferinde işte ne bileyim internetin gelişmesiyle, arka taraftaki işte yazılımın gelişmesiyle, sıkıştırma teknolojinin geliştirmesiyle, lens değişimleriyle, ne bileyim aklına gelebilecek gelişimler neyse üstüne koyulan yazılımlarla fark yaratarak biz oyunu hep oynadık ve oynamak için de uğraştık. Ve eskiden işte bir ara 80-90 dolara sattığımız kameraları biz 10 dolar, 20 dolarlara sattığımız kameralar da oldu. Ama bugün söylediğim yapılar, organizasyonlar ve kişiler gerçekten bunun faydasını gördükleri için bu 80-90 dolarlık kameraları tekrar almaya başladılar. Ve işte ne bileyim Brio'suyla, C922'siyle, C920'siyle veya bunların kurumsal versiyonları 930E'siyle, 525'iyle bizim üst segmentte kurum ve bireylerin ihtiyacına yönelik 6-7 tane, aşağıda da daha az seviyede 3-4 tane, toplamda onun üzerinde portföyde webcam'imiz var.
Hı hı.
Ve tüketicinin ihtiyaçlarına göre gamer'sa, streamer'sa, YouTuber'sa hani içine verdiğimiz yazılımlarla, işte ne bileyim ayaklı tripodlarıyla veya kameranın ses ve görüntü özellikleriyle farklılaşıp bunu anlatıyoruz. Ve bunu Türkiye'nin önde gelen kurumları, bankaları, işte ne bileyim kamu sektörü, savunma sanayi, sağlık sektörü zaten kullanıyordu. Ama kullandıkları aletler 10'lu, 20'li, 5'li, 50'li, 100'lüyken bugün içinde bulunduğumuz olaydan dolayı işte eğitimin böyle olması için X üniversitesi 1000 tane birden, Y işte lisesi 2000 tane birden alır hale geldi. Veya devlet tarafında işte sağlık kurumları, yine savunma sanayi, yine bütün bakanlar, bakanlıklar dediler ki bu iş hani bizim iyi görüşmemiz lazım, iyi iletişim kurmamız lazım.
Hı hı.
O yüzden de webcam işi bir anda tekrar canlanan bir iş oldu.
Hı hı.
Söylediğim gibi yani biz %70-75 pazar payı olan bu konuda bir firmayız. Herkes de bizden iyi bir şey almak istiyor. Biz şu an kapasite sorunu yaşıyoruz. Yani daha önce hiç yapmadığımız şeyler yapıyoruz. Yani işte ne bileyim Çin'den fabrikadan taze çıkmış ürünleri uçakla Türkiye'ye getiriyoruz. Normalde bu mallar biliyorsun gemiye binerdi.
Evet.
Kaptan hadi gidelim buradan yoluyla 40 günde, 30 günde, 40 günde, 50 günde gelirdi. Biz ertesi gün getirip burada satmak için veya ihtiyacı tatmin etmek için uğraşıyoruz. Bu tarafta da hani memnunuz. Ve bu işin söylediğim gibi hani bir nasihat bir musibet bin nasihattan daha iyidir konumu var.
Bin musibet. Evet.
Herkes şimdi buna göre tekrar bir planlamasını, programlamasını yapacaktır. Bu talep hani tabii ki biz bir katma değer sunamazsak İçinde olabileceğimiz bir oyun olmaz. Ama sunabildiğimiz sürece ki bunu görüyoruz. O yüzden de oynadık, oynamaya devam ediyoruz ve bundan dolayı da memnunuz.
Son olarak hani biraz orayı toparlayalım istersen. Nasıl gidiyor kurumsal satış tarafı? Yani video konferans çözümü özelinde değil belki ama birçok ürün satıyorsunuz orada zaten bildiğim kadarıyla. Bu sene beklentiler ne? Biraz orayı alalım senden.
Vallahi beklentiler yüksek.
Öyle mi? <laughs> Bunu söyleyebilen nadir şirketlerden birisiniz.
Beklentiler yüksek. Yani evet, beklentiler yüksek. Yani Murat Hocam, senle beraber işte 4 sene önce hatırlarsan hani elimizde 2 tane ürünle CIO toplantıları yapıyorduk.
Evet. Evet.
Ve gerçekten de ürünler esasında basit, kurulumu kolay, temel ihtiyaçları gideriyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii CIO seviyesinde bazı ürünlerimiz işte oyuncak olarak değerlendirilebiliyordu veya işte yani bunları hani böyle biraz farklı bakılabiliyordu.
Evet. Evet.
Ama biz devrin değiştiğinden bahsediyorduk. Yani sadece donanımsal olarak bizim devri değiştirdiğimizden bahsetmiyorduk. Esas devrin işte senin demin ifade ettiğin gibi bulutla birlikte değiştiğini ifade etmeye çalışıyorduk. Çünkü eskiden en önemli konu ve sorun yazılım tarafındaydı. Ve yazılımı yapan kişi aynı zamanda donanımı yapıp bunu tek bir çözüm halinde kablolamasına kadar, lisanslamasına kadar istediği fiyat üzerinden satabilecek şekilde modelleyerek öneriyordu. Ve almak zorunda olan yapılar da bunu alıyorlardı. Ama bulut hayatımıza girince, yazılım bir servis haline gelince farklı alternatifler, işte sen bana bir link gönderiyorsun, istersen o linkin üzerindeki yazılımla görüşüyoruz. Ben başkasını başkasıyla davet ediyorum. İşte ne bileyim benim oğlumu öğretmeni başka bir yazılım. Her şey esasında bulutta çözülüyor. Aynı anda 2 kişi birbirimizi görebiliyoruz. 32 kişi birbirimizi görebiliyoruz.
Evet.
Böyle bakınca olay bulut tarafına, yazılım tarafında servis olarak çözülünce esasında donanım işi de eski bildiğimiz işlere döndü. Yani bildiğimiz web kamerası, toplantı odası kamerası şeklinde olursa, speakerfonumuz işte o toplantıda ek mikrofonlar bağlanarak bütün toplantıya katılanları içine alabilirse esasında yine Lego yapar gibi olduk. Yani o donanım buradan, bu PC şuradan, şu yazılım buradan birleştirdik ve inanılmaz güzel deneyimler yaşamaya başladık. Biz bunu işte ilk başta basit iki ürünle yaparken bugün yelpazemizde 4-5 tane çok profesyonel diyebileceğim seviyede ürünlerimiz var. Ve mutlu olduğumuz şey şu.
Kesinlikle.
O işte seninle beraber 2, 3, 4, 5 ürünü anlatırken geçtiğimiz 4, 3, 2, 1 sene önceden çok demo yaptık. Çok anlattık. Ama genelde firmalar Bu ürünleri sanki tohum alır gibi, yani bir tane alalım da ekelim, ikinciyi alalım ekelim. Hani ya karşı tarafta olmasa da olur, o zaman burada o olsun falan gibi yaklaştılar. Ama biz o tohumlarla iyi sulayarak, iyi besleyerek bugün güzel mahsuller yetiştirdik.
Hı hı.
Yani şirketlere bir tane verdik, sonra ikinciyi verdik. Bugün arayan 22 tane birden istiyor, 32 tane birden istiyor, 12 tane birden istiyor. Bugün televizyonda işte bakanlarımızı görüyorsun. Hepsinin karşısında işte o tohumlarla başlayan ürünlerimiz ve onların şu an kurumlarına yaydıkları, alt bütün illerine yaydıkları bir yapı haline geldi. Özel sektör, işte Enterprise'ından KOBİ'sine hepsi yani kendi içlerinde eski çözümleri hibrit olarak kullandıkları yapılarla bizim ürünlerimize geçtiler ya da birleştirdiler ya da direkt olarak yeni teknoloji ve yeni çözümlerle bizim ürünlerimize devam ettiler. O bakımdan biz hani ektiğimizi biçtik. Söylediğim gibi 4 sene önce 2 tane basit ürünü anlatarak başladığımız yolculukta ki önümüzdeki sene çok daha ileri de geliyor olacak. Hani böyle konuşabiliriz burada.
Hı hı hı.
Anlatamam ama inovasyon devam edecek.
Anladım.
Yani çünkü şu an yaşadığımız deneyimle o tarafta da çok şey öğreniyoruz. Zaten o tarafta yani kendi merceklerimizde, kendi lenslerimizde, kendi işte ekipmanlarımızda, kendi yazılımlarımızda, kendi artık yönetim yazılımlarımızda geliştirdiğimiz portföyümüzü hem yazılım hem donanım ama yine bulut servisleriyle kullanılacak şekilde, yine her türlü PC ile kullanılacak veya kendi PC'lerimizle kullanılacak şekilde ileriye taşıyacağız. Ve bu anlamda hani bu iş bizim açımızdan yeni bir Logitech doğuruyor gibi düşünebiliriz. Yani Logitech bireysel, Logitech kurumsal gibi düşünebiliriz. Ve orada da bayrak video konferans ürünlerinin ve ekibinin elinde. İnşallah iyi şeyler yapalım.
Hı hı.
İnsanlar bizim ürünlerimizden gerçekten iyi sonuçlar alsınlar. Eksiklerimiz varsa düzeltelim. Çünkü hedefimiz daha üretken olmak. Yani birlikte çalışıp daha iyi şeyler ortaya çıkartmak. Bunu yapabilmemiz için de aracı olabiliyorsak bizim için ne güzel.
Hı hı.
Yani o üründen de satıp para kazanıyorsak daha da güzel. Ama hedef söylediğim gibi hani yapılanın daha iyisini yapmak için birlikte çalışmaya ihtiyaç var. İnsanlar sosyal varlıklar, birlikte çalışırlar, birlikte organize olurlar, birlikte konuşurlar, birlikte sorunlarını çözerler. Yani bunu yapabilmek için de nerede olursa olalım işte şu etkileşimi birlikteymişiz gibi yaşatma niyetimiz var. Yarın hologramlar çıkabilir. Ama ona kadar daha vakit var.
Evet. Vakit var. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Çok keyifli bir söyleşi oldu. Umuyorum izleyiciler için de keyifli olur. Belki ilerleyen dönemde yine, hani bilmiyorum ne kadar ilerleyen dönemde fiziksel toplantılarımızı da tekrar yaparız. Bir araya geliriz IT yöneticileri.
Seninle biliyorsun İnşallah.
Yeni ürün.
Seninle ister sanal, ister reel ortamlar bizim için fark etmez. Hem dostluğumuz, arkadaşlığımız açısından hem de birbirimize sağladığımız özel ve güzel yardımlar açısından.
Çok sağ ol.
O yüzden inşallah sağlıkla kalalım.
Sağlıkla kalalım.
Bugünlerde önceliğimiz o. Ondan sonra işimizi en iyi şekilde yapacağımıza ve evde kalarak ya da ofiste olarak yapacağımıza inancım tam.
Benim de öyle. Teşekkür ederim.